Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda hep penye sepetten gidiyoruz. Başladık artık, bitirelim. Bugün en kolay penye sepet tabanı nasıl yapılır onu göstereceğim. Taban benden, üstünün modelini seçmek sizden arkadaşlar. Üstüne hangi modeli istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben en kolay şekilde penye sepet tabanını nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Penye rengim, ipim yeşil renkte. 9 numara tığ kullanıyorum. 6, 7, 8, 9 hangisiyle rahat ediyorsanız onları kullanabilirsiniz. Ben 9'umun ucu biraz sivri, örmesi kolayıma geliyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Baştan uyarıyorum. Çok sımsıkı yapmayın. Elinize kolunuza yazık. Penye sepet biraz daha rahat örülür arkadaşlar. Sımsıkı yaparsanız hem de böyle pot duracaktır. Bir de arkadaşlar ricam var. Büyümeye çalışan bir kanalım biliyorsunuz. Ve sürekli güncel tarifleri yayınlamaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmanızı, Instagram'dan da beni Şifalı Tasarımlar adresinden takip etmenizi rica ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da yaparsanız ne ala derim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Tıpkı amigurumi'de olduğu gibi sihirli halkayla başlıyoruz. Şöyle parmağıma sarıyorum arkadaşlar. Şu iki parmağımın etrafında şu şekilde dolandırıyorum bir kez. Azıcık bol yapalım. Şöyle dolandırıyorum. Öndeki ipimin altından giriyorum. Arkadaki ipimi şöyle tutup öne getiriyorum. Hala bırakmadım bakın. Şuradan hemen bir tane sık iğne yapıyorum. Hala bırakmıyorum bu iki ipimi. İçine hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6. İçine 6 tane sık iğne yaptım. 2, 4, 6. Şimdi şu başlangıç ipimi sımsıkı çekiyorum. Bazı ipler o kadar kalitesiz oluyor ki kopuyorlar. Benim de başıma geliyor. Şöyle güzelce koparmaya çalışmadan, yani böyle biraz yavaş yavaş, hani ne demek istediğimi anladınız siz. O şekilde çekelim. Kopmasın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi 2, 4, 6 tane sık iğnem oldu. Şu ortadakini biraz daha çekiyorum. Şimdi 6. sık iğnemin tepesindeki ilmeği şu şekilde biraz büyüttüm. Bu tarafa geçiyorum. Birinci sık iğnemin tepesindeki şu sık iğne tepesini, yani ortadan değil sadece tepeden giriyorum. Ve buradaki ilmeği alıp arka tarafa geçiriyorum arkadaşlar. Burayı da güzelce elimle düzeltiyorum. Bakın şu şekilde.
Bu şekilde düzeltiyorum. Şimdi tığımı 6. sık iğnemin olduğu, bakın şurada şöyle yaptığınızda zaten ortaya çıkacak olan V harfi var. Onun içinden tığımı sokuyorum ve şu saklama ipimi arada saklayayım. Ve arkadaşlar şuradaki arkaya geçirdiğim ilmeği de tığımın üstüne geçiriyorum. Daha sonra arkadan ipimi alıyorum ve bu tarafa bir ilmek geçiriyorum. Bakın şuradan geçerken yalnız şu arkaya geçirdiğimizi bu tarafa geçirmeyin. Kontrollü olarak sadece ipi çekin arkadaşlar. Şuraya bir ilmek çıkardım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi aynı sık iğnenin içine bir tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada iki tane sık iğnem olmuş oldu bakın. Şimdi sol tarafa geçiyorum. Soldaki şöyle yaptığımda göreceğiniz bir V harfine benzeyen ilmek var. Şimdi onun içine bakın arkadan da tam ortadan girdiğimize emin olalım. Şöyle tam ortadan girdim. Bu ipi içine saklayarak buraya da yine iki tane sık iğne yapıyorum. Aynı sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi yine bir sonrakine geldim. Bakın yine orada da V harfi gibi görünecek. Arkadan tam ortadan yapmaya özen gösterelim. Bakın buradan da aynı sık iğnenin içine yine iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Şöyle ayırdığınız zaman arkadaşlar V olanlar gözükecek. V diyorum da ben, onlar sık iğne. Bakın şöyle yaptığınızda şöyle yapıyorum. Bakın sıradaki hemen görünüyor. Yalnız arkayı kontrol edin. Arkadaki de tam ortada olsun. Bakın. Şöyle yapıyorum. Şimdi sonuncusuna geldim. Sonuncusunu da yine arkasını her seferinde kontrol ediyorum arkadaşlar. İlk sırada özellikle kontrol edin. Şimdi arkadakine de en sonuncusuna da iki tane sık iğne yapmış oldum. Bakın arkadaşlar. Sadece üstte duranları sayıyoruz. Yukarıda duranları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Normalde 12 olması gerekiyordu. Şimdi 12.yi ilmek kaydırma ile yapacağız.
Bakın yine bunu büyüttüm. Bakın şurada çiftim var. Çiftime değil üstte durana batacağım. Üstte duranın arkasından tığımı geçiriyorum. Şuradan büyüttüğüm ilmeği alıp bu tarafa getiriyorum. Bunu artık görünmeyecek şekilde saklamayın. Çünkü şu sık iğnemin tepesi oldu artık bu. Şimdi arkadaşlar yine en sondaki sık iğnemin ortasından giriyorum. Bakın yine burada onu ortaladığımdan emin oluyorum. Yine ortaladığımdan emin oluyorum. Bakın bu ilmeğimi arka tarafa geçirdim. Burada hemen tığımın tepesine geçiriyorum. Ama burada o çok bol kalmasın diye biraz şöyle çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bu ipi tekrar bu tarafa geçirdim bakın. İlmeği tekrar bu tarafa almış oldum. Gördüğünüz gibi bütün ilmeklerimin tepesinde bir sık iğnem olmuş oldu. Şimdi yeniden bir tane sık iğne yapıyorum. Yine aynısı gibi aynı sık iğnenin içine bir tane daha batıyorum. Şimdi burada da arkadaşlar önce şu sık iğnemiz ortadan kaybolmasın diye şöyle güzelce bu tarafa alalım. Bazen görünmüyor, şaşırıyoruz. Aynı sık iğnenin içine ikinciyi yaptım. Şimdi şöyle ayırıyorum bakın. Şurada hemen çift yaptığım sık iğnem var. Ona batacağım. Şu arkada düğüm denk geldi. Düğüm denk geldiği için şu şekilde içinden geçiriyorum arkadaşlar. Yine aynı sık iğnenin içine ikinciye batıyorum. Benim ipimin de maşallahı varmış. Şöyle bakar mısınız? Yani iki tane olsa olur. İki iplik ipmiş yani. Bakın iki tane de buraya yaptım. Şimdi yana geçiyorum. 1, 2, yana geçiyorum. 1, 2. Her birine ikişer tane sık iğne yapıp gelelim. Bakın arkadaşlar sonuncusuna geldim. Yine sonuncusunda da arkadan kontrol ederek tam ortaya girerek bir çift yapıyorum.
Şimdi sayalım. Şu yatay olanı değil, üstte olanı sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. Gördüğünüz gibi aşağıdakinin aynısı oldu. Yani çift katı 23. 24. ilmek kaydırma yapacağız. Şunu saymıyorduk. Üstte duranın iki tane ucundan aldım. Bu ilmeği buradan alıyorum. Arkaya geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi yine en baştaki, yani ilmeği geçirdikten sonraki, yani şu bana doğru olanın ortasından giriyorum. Buradan ilmeğimi sokuyorum. Şuradan ipimi artık düzeltiyorum. Çok sımsıkı olmasın diye. Sımsıkı da olmasın, bol da olmasın arkadaşlar. Onu siz tığınıza takınca ayarlayın. Bakın yine buradan buraya ilmeğimi çıkarmış oldum. Şimdi yine buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Burada artık her birine bir tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bakın bir tane buna yaptım. Bir tane yandakine yaptım. Bir tane onun yanındakine yaptım. Şuradaki düğümlüydü, o yüzden biraz içeride kaldı. Bakın. Şimdi onun yanındakine yapıyorum. Böyle her birine bir tane sık iğne yapa yapa, her birine bir tane sık iğne yapa yapa sıra sonuna kadar gidelim. Şimdi arkadaşlar sonuncuya geldim. Bakın şuradan hemen sonuncuya bir tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde ilmeğimi büyütüyorum. Yine en baştaki üstte duran ilmeğimin arkasından geçiriyorum. Bu ilmeğimi de bu tarafa aldım. Yine en baştaki, şurayı şöyle elimizle düzeltelim arkadaşlar. Yine en baştaki ilmeğimin içinden sokuyorum. Bunu da buraya sokuyorum. Burada da artık düzeltiyorum.
Buradan ipimi alıp bu tarafa ilmeğimi geçiriyorum yine arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine bir, iki tane yapıyorum. Yanındakine bir tane yapıyorum. Onun yanındakine iki tane yapıyorum. Arkadaşlar bir tek bir çift olarak gidecek. Bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak gidecek. En son ilmeğimize çift gelmesi lazım tekle başladığımız için. En son ilmeğimize kadar bir tek bir çift olarak örelim. Arkadaşlar bakın söylediğim gibi en sona kadar geldim. Tek yaptım. Son bir ilmeğim kaldı. Ona da çift yapıyorum. 1, 2. Ona da çiftimi yaptım. Şimdi yine aynı işlemi tekrar ediyorum. İlmeğimi bollaştırıyorum. En baştaki ilmeğime geçirip arkaya çekiyorum. Şu iki ilmek yan yana duracak arkadaşlar. Onu o şekilde ayarlayın bakın. Aradan herhangi bir şey görünmesin. Bunu da birazcık çektikten sonra şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bu benim için yeterli ölçü. Kamerada daha büyük zor olur benim için. Daha büyütmek isteyenler için bir tek bir çift yaptık ya. Bir sıra daha düz gidecek. Hepsine tek batacak. Daha da büyütmek isteyenler iki tek bir çift yapacak. Daha da büyütmek isteyenler bir sıra daha düz gidecek. Yani bir sıra düz, bir sıra arttırma, bir sıra düz, bir sıra arttırma şeklinde istediğiniz ölçüye kadar büyütebilirsiniz. Benim için bu ölçü yeterli. Ben şu şekilde bir tane küçüğünü yapmıştım. Bir tane de büyüğünü yapacağım. Dönmeli model. O da benim videolarımda var. Örebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar herkesin istediği ölçüye ulaştığını varsayıyorum. Artık son bitirme turumuza geliyoruz. Şimdi bu sefer şu V'lerin içinden değil, ilmek arttırma yaptığımız ilmeğin ortasından, arttırma değil, ilmeği geçirdik ya bu tarafa, şu. Bu ilmeğin altından geçiyorum. Yine tığıma bunu sokuyorum. Şöyle birazcık şey yaptım arkadaşlar. Buradan ipimi bu tarafa aldım. Bakın bu şekilde işlemimi yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Yandaki solundaki ilmeğe tığımı sokuyorum. Hiç başını dolamadan çekip bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Yandakine sokuyorum. Hiç başını dolamadan ilmek kaydırma yapıyorum. Buna ilmek kaydırma deniyor arkadaşlar.
Yandakine ipimi, tığımı sokuyorum, alıyorum. Hiç başını dolamadan geçiriyorum. Bu şekilde ilmek kaydırma yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi arkadaşlar sona kadar geldim. Şu benim başladığım ilmek kaydırma yaptığım ilmek. Şurada bir tane boşluğum kaldı. Siz eğer karıştırırsanız buraya muhakkak bir ayraç koyun arkadaşlar. Bakın şimdi ben bu boşluğuma da bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi ne yapacağım? Burada artık ipimi kopartıyorum. Burada artık ipimi kopardım arkadaşlar. Şöyle ipimi çekiyorum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bakıyorum. Bu ilmekler nereden geçmiş? Bir sonraki ilmek bir öncekinin içinden çıkmış. Dıştan dolanmış. Ne yapıyorum? Hemen şuradan tığımı sokuyorum. İkisinin altından. Şu şekilde bu tarafa geçirdim. Bakın. Şimdi tekrar öndekinin içine girmiş. Şunlara bakıyorum. Yani benim anlatmamdan ziyade siz zaten gözlemleyerek yapabilirsiniz. Buradan da tığımı sokuyorum. Şöyle yine ipimi alıyorum. Bu şekilde geçirdim arkadaşlar. Bakın tabanımızın muntazamlığı şöyle göstereyim. Tabanımızın muntazamlığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu ipimi de içine saklayacağım. Herhangi belirli bir başlangıç noktası, herhangi bir yükselti yok arkadaşlar. Tabanımızı bu şekilde yaptık. Başlamak için de herhangi bir noktayı tercih edip şu üstteki sık iğnelerin üst tek kanadına yapacağınız modele göre değişir. Ya da şu iki bant bununla şunu birlikte alarak, yani dediğim gibi bu modele göre değişiyor arkadaşlar. Bunun ikisini ya da sadece tek kanadı alarak modelinize başlayabilirsiniz. Tabanımızın yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi, yaptıklarınızda beni etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizin eline emeğine sağlık diyorum. Hoşça kalın.